Bu adam Çin'in en fakir bölgelerinden birinde doğdu. Defalarca reddedildi, alay edildi ama pes etmedi ve sonunda 800 milyon insanın alışveriş yaptığı bir imparatorluk kurdu. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tarz hikayeler Bozkurt hikayelerinde asla bitmez. Jack Ma, 1964 yılında Çin'in Hangzhou kentinde doğdu. Ailesi fakirdi. Televizyon yoktu, telefon yoktu. Küçük Jack, turistlerle İngilizce konuşmayı öğrenebilmek için her sabah bisikletle otellere giderdi. 9 yıl boyunca sadece konuşma pratiği yapmak için bedava rehberlik yaptı. Çünkü biliyordu, İngilizce öğrenirse dünyayı anlayabilirdi. Üniversite sınavını iki kez kaybetti. Sonunda üçüncü denemede kabul edildi ama mezun olduktan sonra hiçbir işe alınmadı. KFC dahil 30'dan fazla yer onu reddetti. Polis bile işe almadı. Jack Ma defalarca yetersizsin cevabını duydu. Ama o, her hayırın aslında gizli bir devam et olduğunu biliyordu. 1995 yılında Amerika'ya gitti. Orada ilk kez internetle tanıştı. Google bile yokken o computer yazdı ve hiçbir Çin sitesi çıkmadı. İşte o anda karar verdi. Ben Çin'i internete bağlayacağım. Her şey 1999 yılında Hangzhou'daki mütevazı bir apartman dairesinde başladı. Burası ne bir teknoloji merkezi ne de bir finans üssüydü. Sadece hayallerle dolu bir odaydı. Jack Ma, kendisi gibi inanan 17 arkadaşını bu dairede bir araya getirdi. Ortak bir amaçları vardı. İnternetin gücünü kullanarak Çin'deki küçük işletmeler için yeni bir çağ başlatmak. Bu cesur girişime herkesin bildiği, akılda kalıcı ve evrensel bir isim verdiler. Alibaba. Bu isim, açıl susam açıl diyerek hazine kapılarını aralayan masal kahramanından ilham alıyordu. Onların hazinesi ise Çinli üreticilerin küresel pazara açılma potansiyeliydi. O günlerde cepleri boştu. Sermayeleri ne banka hesaplarındaki milyonlar ne de güçlü yatırımcılardı. Sahip oldukları tek şey Jack Ma'nın sarsılmaz vizyonuydu. O, internetin sadece büyük şirketler için değil, aynı zamanda en küçük esnaf için bile bir fırsat denizi olabileceğine inanıyordu. Bu vizyon, o küçük apartman dairesinin duvarlarında yankılanıyor, geceler boyu süren tartışmalara ve kodlama seanslarına güç veriyordu. Hayali, Çin'in dört bir yanındaki zanaatkarların, üreticilerin ve küçük işletmelerin ürünlerini aracısız bir şekilde tüm dünyaya satabileceği dijital bir pazar yeri kurmaktı. O dönemde bu devrim niteliğinde bir fikirdi.
Alibaba, batılı alıcılarla doğulu satıcılar arasında güvenilir bir köprü olacak, coğrafi sınırları ortadan kaldıracaktı. Ancak vizyon ne kadar büyük olursa olsun onu hayata geçirmek için yakıta ihtiyaç vardı. Birçok yatırımcı bu çılgın fikre sırt çevirirken, efsanevi bir isim Japonya'dan bu sese kulak verdi. SoftBank'in kurucusu Masayoshi Son. Tarihe geçen o toplantıda Jack Ma sadece 6 dakika boyunca tutkusunu ve hayalini anlattı. Masayoshi Son ne bir iş planı ne de karmaşık finansal tablolar gördü. Sadece Jack Ma'nın gözlerindeki ateşi ve fikrin gücünü fark etti. Bu 6 dakikanın sonunda henüz emekleme aşamasındaki Alibaba'ya tam 20 milyon dolarlık bir yatırım yapma kararı aldı. Bu yatırım sadece bir şirkete değil, bir vizyona yapılan yatırımdı. İşte o an, Çin'in dijital devriminin fitilini ateşleyen, küresel e-ticaretin seyrini sonsuza dek değiştirecek o büyük yolculuğun başlangıç noktasıydı. Alibaba'nın temelleri sağlamlaştıkça şirket hızla büyümeye başladı. Sadece birkaç yıl içinde Çin'in dört bir yanındaki üreticiler ve alıcılar için vazgeçilmez bir ticaret merkezi haline geldi. Bu büyüme, Jack Ma'nın vizyonunu daha da genişletmesi için yeni kapılar açıyordu. Artık hedef sadece Çin değil, tüm dünyaydı. Bu devasa potansiyeli fark eden Ma, küresel pazara yönelik cesur bir adım atmaya karar verdi. 2010 yılında AliExpress adını verdiği yeni bir platform hayata geçirdi. Bu platformun amacı devrim niteliğindeydi. Çin'deki küçük ölçekli satıcıların, hatta tek kişilik atölyelerin bile ürünlerini doğrudan dünyanın dört bir yanındaki tüketicilere ulaştırmasını sağlamak. AliExpress sayesinde daha önce uluslararası pazarlara erişimi hayal bile edemeyen milyonlarca küçük işletme, küresel e-ticaretin bir parçası oldu. Ancak Jack Ma'nın dikkati sadece dış pazarda değildi. Kendi evinde, Çin'de de büyük bir rekabet filizleniyordu. Bu yüzden küresel hamleleriyle neredeyse aynı zamanda Çin iç pazarına odaklanan Taobao adında yeni bir site kurdu. Bu hamlenin arkasında stratejik bir neden vardı. O dönemde dünyanın en büyük e-ticaret devi eBay, büyük bir özgüvenle Çin pazarına girmişti. Pek çok kişi eBay'in bu pazarı domine edeceğini düşünüyordu. Ama Jack Ma aynı fikirde değildi. O, yerel kültürü, tüketici alışkanlıklarını ve pazarın dinamiklerini bir yabancının asla tam olarak anlayamayacağına inanıyordu. Bu topraklarda yabancılar kazanamaz diyerek eBay'e karşı kendi platformunu, Taobao'yu bir silah gibi konumlandırdı. Taobao, kullanıcılar için ücretsizdi ve yerel alışveriş kültürüne uygun özellikler sunuyordu. Bu strateji inanılmaz bir başarı getirdi. Sadece birkaç yıl içinde Taobao pazarın hakimi oldu ve bir zamanların devi eBay'i Çin pazarından tamamen sildi. Alibaba'nın değeri sadece artmakla kalmadı, adeta patladı.
Şirket artık basit bir e-ticaret sitesi değil. Taobao ve Tmall gibi platformlarıyla yüz milyonlarca insanın alışveriş alışkanlıklarını kökten değiştiren devasa bir dijital ekosistemdi. Alipay ise dijital ödemelerde bir devrim yaratarak işlemleri herkes için zahmetsiz ve erişilebilir hale getirdi. Her gün milyarlarca yuan bu dijital imparatorluktan akıyor. Şirketin Çin tüketici ekonomisinin tam kalbindeki yerini sağlamlaştırıyordu. Rakamlar dudak uçuklatıyor. Tüm tahminleri alt üst ederek şirketi küresel sahnedeki devasa çıkışına hazırlıyordu. Ve o gün geldiğinde tüm dünya nefesini tutarak izledi. 19 Eylül 2014'te New York borsası tarihi bir ana tanıklık etti. Açılış çanı çaldığında bu sadece bir şirketin halka arzı değil, bir taç giyme töreniydi. Alibaba 25 milyar dolarlık rekor bir halka arzla tarihin en büyük halka arzını gerçekleştirdi. Bu, finansal bir işlemden çok daha fazlasıydı. Çin'in küresel teknoloji sahnesine çıkışının ve yeni bir ekonomik düzenin doğuşunun güçlü bir sembolüydü. Bu başarı Jack Ma'yı bir gecede küresel bir ikona dönüştürdü. Artık sadece bir iş adamı değil, aynı zamanda Çin'in modern, dinamik ve dijital yüzüydü. Dünya Ekonomik Forumu gibi prestijli platformlarda sahne alıyor, küreselleşmenin ve dijital ekonominin yılmaz bir savunucusu olarak görülüyordu. Onun hikayesi, azmin ve vizyonun neleri başarabileceğinin canlı bir kanıtı olarak milyonlara ilham veriyordu. Alibaba'nın etkisi, Çin'in ekonomik büyümesinde de derinden hissedildi. Milyonlarca küçük işletmeye ve hatta en ücra köylerdeki üreticilere küresel pazarlara açılan bir kapı sundu. Şirket, lojistikten finansa kadar ekonominin kılcal damarlarına yayılarak ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının önemli bir itici gücü haline geldi. Jack Ma artık devlet başkanları, teknoloji devleri ve milyarderlerle aynı masadaydı. Ancak bu denli büyük bir güce ve etkiye sahip olmak, onu kaçınılmaz olarak Pekin'deki en güçlü çevrelerle karşı karşıya getirecekti. Çünkü güç her zaman bir bedel ister ve bu bedeli ödeme zamanı yaklaşıyordu.
2020'de bir konuşmasında Çin'in finansal sistemini eski ve sert diye eleştirdi.
Bu küçük eleştiri büyük bir fırtına başlattı. Ant Group'un halka arzı iptal edildi. Jack Ma bir anda ortadan kayboldu. Aylarca kimse nerede olduğunu bilmedi. Geri döndüğünde sessizdi. Devlet, Alibaba'ya 2,8 milyar dolar ceza kesti. Tekelleşme suçlamasıyla. Jack Ma, CEO'luk görevinden istifa etti. Artık kameraların önünde değil, köylerde tarımla ilgileniyordu. Zirvede uzun süre kalamazsın dedi. Yeter ki zirveye ulaşacak cesaretin olsun. Jack Ma'nın hikayesi sadece para kazanmakla ilgili değil, hayal kurmanın, vazgeçmemenin ve sistemle savaşmanın hikayesiydi. Bugün o sessiz bir milyarder ama mirası konuşmaya devam ediyor. Bozkurt Hikayeleri. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.